Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ada. Bugün sizlere nasıl videonuza fligran eklenir onu göstereceğim. Şu anda altta yok ve tüm videolarımda yok şu anda. Evet. Buradan şu tepede bir yer var. Oraya gelip içerik oluşturucu stüdyosu diyorsunuz. Ve bekliyorsunuz. Evet. Burada kanal var. Oraya tıklıyorsunuz. Sonra burada marka bilinci oluşturma yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz.
Kolay yoldan mükemmel sonuç.
Tüm video diyorsunuz. Güncelle diyorsunuz. Evet. Filigranınız ekleniyor. İsterseniz hemen bakalım. Kontrol panelinden videomuzun altına gelmiş mi?
Sıcaklarından bunaldığında gazsız, buz gibi yepyeni Lipton Ice Tea Double
Evet. Bakın arkadaşlar gelmiş. Görüyorsunuz ki buradan direkt abone olabilirsiniz.
Limonata şekersiz. Sen kendin şeker gibi olduğun için limonatayı da şeker.
Arkadaşlar bu arada Derya ablaya şaka yapmıştık. Tam 8 sayfa dolusu çıkartma gönderdim. Arkadaşlar öyle. Evet, yani çok kolay bir şekilde. Güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi tuşuna beğendiyseniz beğenmeyi tuşuna basmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar origami diye bir şey açacağım. Oynatma listesi. Onu nereden açılıyor lan? Hadi. Oynatma listesi nereden açılıyor lütfen bana söyleyin. Çünkü ben bir tane origami şeysi çekmiştim. Onu kuracağım. Evet. Görüşürüz. Bye bye. Pardon, olmadı. Görüşürüz. Bye bye. Bir saattir videoyu kapatacağım diye uğraşıyorum. Neyse, görüşürüz. Bye bye.